Harika bir ödül törenindeyiz.
Hoş bulduk.
Neler söyleyeceksiniz Bayhan Bey?
Evet. Bilmiyorum, çok keyifli olacak herhalde.
Hayırlı olsun diyelim öncelikle. Tiryakinim şarkısını yeniden seslendirdiniz. Şu an trendlerde kendi tarzınızda çok konuşuluyor. Neler söylemek istersiniz?
Uzun bir süre hazırlık içerisindeydim. Çok güzel şarkılar hazırladık. Bu da çok keyifli oldu. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel ilgi gösterdi sevenlerimiz. Dolayısıyla böyle devam edelim.
Çok uzun yıllardır sizi tanıyoruz ama bazen görüyoruz, bazen bir bakıyoruz. Hani görmüyoruz. Bu gelgitlerin bir sebebi var mı ya da hani nedir bu kopukluğun sebebi Bayhan Bey?
Hayatın kendisi aslında. Çok abartmıyorum hayatın kendisini. Zannediyorum ki artık bir daha kopmamak suretiyle tekrar sahalara diyelim geri döndüm. Ben sadece şarkı söylemek istiyorum. Dolayısıyla kendi mutfağımı hazırlamak suretiyle biraz bir hazırlık süreci belki uzun sürmüş olabilir ama hayat bugünden ibaretse böyle umuyorum ki karşılaşmaya devam edeceğiz. Güzel paylaşımlar yapmayı planlıyorum.
İnşallah. Ha, buyurun, buyurun.
Nasıl tepkiler alıyorsunuz? Yani sonuçta eleştiren de oluyordur illaki. Rahatsız ediyor musunuz eleştiri?
Yok, ben aslında eleştirileri merak ediyorum.
Gelmedi mi hiç?
Çok. Eleştiri çok. Onları takip ediyorum. Güzel.
Ne diyorlar abi en çok? Nereden geliyorlar sana yani? Bayhan şurayı düzelt mi diyorlar? Bayhan bu olmamış mı diyorlar?
Aklım var. Lan ben çirkin olmaya çalışıyorum.
Bazı eleştiriler hani güzeldir yapıcı olmak adına, hani samimiyeti ayırt edebiliyorsunuz ama bazen de işte hani yapmak için yapıyorlar eleştiriyi.
Bana şey.
Onlar da biraz komik kaçıyor. Sıkıntı yok.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir ödül törenindeyiz. Bir erkeğin alabileceği en büyük ödül nedir?
Ben şarkıcıyım mesela. Yani en iyi şarkı olabilir, en iyi şarkıcı olabilir. Yani çok ayırt edemedim soruyu. Detaylandıramadım.
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Anladığım kadarıyla kendine müzikal kariyerin olarak basamaklar çizmişsin. O basamakları teker teker çıkmaya çalışacaksın. Bu basamakların bir ucunda eski küskün olduğun, senin kariyerine efendime söyleyeyim, seni üzecek hareketler yapmış olan insanlar da var mı? Örneğin Deniz Seki ile bir düet olur mu zaman içerisinde? Bir barışma olur mu?
Yani yapıcı olmak adına bence her adım atılabilir.
Yaptık işi.
Böyle duygu ve düşünceler içerisindeyim. Hiç kimseye herhangi bir küskünlüğüm yok. Yaşanmışlar yaşandığı yerde kalmıştır. Benim bakış açım bu. Dolayısıyla hani pozitif olmak adına ben her türlü yapıcılığa varım.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.